Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle en kolayından gözleme tarifi paylaşacağım. Tarifimiz için gereken malzemeler: 750 gram ıspanağı önceden bol bol yıkayıp doğramıştım. İçerisine bir çay bardağının yarısı kadar sıvı yağımı ilave ediyorum. 2 şeker kaşığı tuz ve 2 şeker kaşığı kırmızı pul biber ilave ettim. 200 gram kahvaltılık beyaz peynirimi ilave ediyorum. Bunları bol bol karıştıralım. Ben önceden 5 tane hazır yufka hazırlamıştım. Bugün hazır yufkadan gözleme nasıl yapılır? Bunu paylaşıyorum, bu tarifi. Şimdi 250 gram kadar tereyağını önceden ısıtmıştım. Bir fırça yardımıyla tane tane almış olduğum bu hazır yufkalarımın bir tanesinin üzerine her tarafına gelecek şekilde tereyağını fırça yardımıyla sürdüm. Bir dolu dolu bir kaşık harcımı, ıspanaklı harcı her tarafına gelecek şekilde yayıyorum. Öncelikle sağ parçasını büküyorum ve üzerine fırça yardımıyla tereyağını sürüyorum. Tereyağını bu sayede yapıştırmak amaçlı da kullanıyoruz. Şimdi de diğer tarafını katlayıp üzerine tereyağını sürmeye devam ediyorum. Şimdi üçüncü katımızı ve dördüncü katımızı kapattık. Bu şekilde gözlememizi hazırlamış olduk. Şimdi ikinci parçayı nasıl hazırladığımı sizlere gösteriyorum. Yine üzerine her tarafına gelecek şekilde tereyağını sürelim.
Bir tane büyük kaşıkla harcımı, ıspanaklı harcımı ilave ediyorum. Siz isterseniz kabaklı, isterseniz peynirli, isterseniz başka harçlar kullanabilirsiniz. Ben ıspanak tercih ettim. Şimdi birinci katını aynen bu şekilde kıvırıp üzerine tereyağımızı fırça yardımıyla sürüyoruz. Şimdi de sol tarafını kıvırıp yine üst kısmına fırça yardımıyla üst katmanına tereyağını sürdük. Yapması çok basit, çok lezzetli bir tarif. Gördüğünüz gibi bu şekilde gözlemelerimi hazırlamış oldum. Ocağımın altını önceden çalıştırmıştım. Orta ateşte çalıştıralım. Zaten pişerken kabarıyorlar. Ben şöyle tavayı bir sağa bir sola çeviriyorum devamlı. Aynı tarafından pişmesin diye. Gördüğünüz gibi tavayı devamlı hareket ettiriyorum. Tavanın alt katmanına kesinlikle yağ sürmedim. Kendi yağıyla pişirdim. Videomu şu dakikaya kadar izleyen arkadaşlarım kanalıma abone olup videolarımı arkadaşlarıyla paylaşırlarsa çok sevinirim. Beğeni butonuna tıklarsanız şimdiden teşekkür ediyorum. Size son halini göstermek istiyorum. Bir de yanında çayla çok rahat bir şekilde tüketilebilen çok lezzetli bir gözleme oldu. Hızlı bir şekilde hazırlayabileceğiniz bir tarif. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.